Sony bu hafta eşsiz bir lens duyurdu. elli yüz elli f iki. Yani elli milimetreden yüz elli milimetreye kadar en açık diyafram olarak sabit f iki değerini kullanabildiğimiz bir telezoom lens. İlk incelemelerinden göründüğü kadarıyla optik olarak gerçekten kusursuz bir durumda. Dijital düzeltmelere pek bir iş bırakmıyor. Focus breathing problemi yok gibi gözüküyor. Yani netliği değiştirdiğinizde kadrajınızda ufak da olsa bir daralma, genişleme olmuyor. Sahip olduğu dört tane otofokus motoru sayesinde oldukça hızlı bir otofokus yapabiliyor. İçinde oldukça büyük camlar olmasına rağmen gerçekten çok üst seviye bir lens. Hani Sony'nin şov lensi denebilir bunun için. Tabii ki hem fiyatı hem de sundukları sebebiyle herkese hitap eden bir lens değil bu. Ama özellikle düğünlerde böyle portre fotoğrafları çekiyorsanız veya spor fotoğrafçılığı yapıyorsanız ya da fotomuhabirlik yapıyorsanız bu senaryolar için oldukça iddialı olduğu söylenebilir. Çünkü düşündüğünüz zaman bu lens tek başına hem elli milimetre hem seksen beş milimetre hem yüz milimetre, yüz otuz beş milimetre, yüz elli milimetre prime lenslerle alacağınız etkileri size sunabiliyor. Bütün bu lenslerin toplamından tabii ki daha hafif, daha kompakt bir yapıda oluyor. Lens değiştirmek zorunda kalmıyorsunuz. Dolayısıyla bu açıları, bu diyafram değerlerini kullanan biriyseniz kesinlikle hoşunuza gidecek bir lenstir diye düşünüyorum. Fiyatı hariç tabii ki. Buna yakın bir alternatif olarak da geçtiğimiz senelerde çıkan Tamron'un lensi benim aklıma geldi. O da otuz beş milimetreden yüz elli milimetreye ama diyaframı sabit f iki değildi. f iki iki sekiz aralığındaydı. Yani elli milimetrede en açık değeri iki, yüz elli milimetrede f iki nokta sekiz. Aslında o da oldukça etkileyici bir değer. Ki Sony'ye göre ne kadar daha ucuz olduğunu düşününce daha da cazibeli bir hale geliyor. Ama Sony'nin bu lensi gerçekten hani Allah ne verdiyse koydukları süper bir lens olmuş. Siz bu lensi nasıl buldunuz? İmkanınız olsa böyle bir lensi almak ister misiniz? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtin.